Düşlerimizin mimarı, yaşamın ustasıdır emek. Dönemleri değiştirir, dünyayı dönüştürür. Yılgınlığı bitiren coşkudur. İnsana güç verir, sevgiyi derinleştirir, yüreği güzelleştirir. İnsanlığın büyük serüveninde yaratıcı bir öncüdür emek. Üreten insan çareyi bilir. Çare ve umut üreten ellerdir. Korona ve ekonomik krizin yan yana yürüdüğü bu zor dönemlerin düğümünü yine emekçiler çözecek. Başta sağlık emekçileri olmak üzere ülkemize, onurumuza, umudumuza sahip çıkan tüm emekçilerin bir Mayıs Emek Bayramı kutlu olsun, umutlu olsun. Fahri Yıldırım, Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Başkanı.